Bugün 28 Nisan 2013, yani Oyun Klasörü adlı kanalın kurulmasının 1. yılı. Bundan tam bir sene önce böyle bir proje gelmişti aklıma. YouTube'da takip ettiğim kanallar vardı. Ben de dedim ki acaba ben niye yapmıyorum? Ben de böyle bir şey yapayım. Belki beğenilir dedim. Ve bir tane amatörce olan bir video koydum.
Merhaba sevgili Minecraft severler.
Gerçekten amatördüm. <laughs> O videoyu izleyince hem duygusallaşıyorum biraz.
Bir oyun bölümünün Minecraft oyununa hoş geldiniz.
Çünkü
Evet, başlangıcı yapalım.
ilk video sonuçta.
Şimdi tek oyuncuyla yeni bir video yaratabiliriz.
Sonra Minecraft videosuydu. Sonra başka videolar koymak geldi aklıma.
Birazcık deneme çekimi olacak. Ve bu çekimde ben size önceden yaptığım bir şeyi göstermek istiyorum.
Başka videolar geldi. Birkaç seriye başladım. Ondan sonra ise bundan kuzenime bahsettim.
Evet, Space Game GTA 4 2. bölüme devam ediyor. Yanımda kuzenim var.
Kuzenimle birlikte yapmaya karar verdik. Ben ilk başta birazcık şüpheciydim.
Tekrar.
O yapabilecek mi acaba diye.
Yani şöyle söyleyeyim.
Ama çok güzel videolar yaptık.
Bir ay yapmayacağım ben.
GTA
Kuzenimle birlikte videolar çekeceğim.
4 serimize gerçekten büyük bir payı oldu.
O kendi tek başına videolar çekecek. Ben de tek başıma videolar çekeceğim.
Onunla birlikte bayağı bir video çektik.
Az önce Elite oynadık.
GTA 4 olsun, Sniper Elite olsun.
Biraz sesi var şimdi.
Sniper Elite'in birkaç bölümünde vardı. Assassin's Creed 2 olsun.
Yani korkusu var. Tam korku
Assassin's Creed 2'de yoktu ama arada bir geldi öyle.
İnşallah.
Sonra
Hani
Not loan
onu
üzgünmüş gibi
sharks.
ben
görüyorsun.
Just drive. Leave the funny comments to me. Do you think they saw me? Of course they saw you. I mean, you're a distinctive man, Roman.
Polisi çarp.
It's why the ladies love me.
Çağatay gerçekten çok güzel kullanıyorsun.
Fuck the
çıkarmaya karar verdim. Kanalımızın ilk ismi Space Game'de. Space Game ismini koymuştuk birlikte. Ama sonra bir şey oldu. Ben bu işi kendi başıma devam ettirmek istedim. Ve onu kanaldan çıkartmak istedim. Ama gerçekten onun büyük bir payı var. Yani GTA 4 serisinin sevilmesinin <clears throat> GTA 4 serisinin sevilmesinin bütün sebebi kuzenim diyebilirim. Çünkü onunla birlikte çektiğim videolar gerçekten komik oluyordu ve çok da güzel oluyordu. Tabii biz bu videoları çekerken onunla birlikteydik ama o kendi şehrine gitti, ben kendi şehrime gittim. Tatildi, yaz tatiliydi. Onunla birlikte çekmiştik. Sonra ayrılmak zorunda kaldık. Sonra ise bir türlü buluşamadık. Sadece bir kere oldu buluşma. Onu da çekmiştik. GTA 4'ün 20. bölümü olması lazım. GTA 4'ün 20. bölümünü birlikte çekmiştik. Ama sonra bir türlü buluşamadık. Onun işleri vardı, benim işlerim vardı. Yani bir türlü olmadı. Bu yüzden
He could be down there still. He could be on the run.
Bu yüzden kanalı ben kendi başıma devam ettirmek istedim. Ben de bayağı bir video çektim.
Açıkta olsaydı zombiler bizi görürdü.
Şu anda kanalda izlenmeye devam ediyor.
Aha. Hiç zombi yok derken neyi kastettin?
Bu yüzden herkese teşekkür ederim. Fanlarımın olması gerçekten güzel. Şu anda video koyamıyorum. Bunun sebebini açıkladım.
Of.
SBS isimli bir sınav yüzünden.
Geliyorlar.
Bu sene değil aslında.
Of.
2 ay sonra videolar gelmeye başlayacak. 8 Haziran SBS tarihi. 10 Haziran'da büyük ihtimalle ilk videoyu koymuş olacağım. Çok güzel, aklımda çok güzel seriler var. Şu an sürpriz yapmak istemiyorum. O gün geldiğinde görün diyorum. İyice meraklandırayım sizi. Çok güzel seriler var. Çok güzel planlar var. Bu işi profesyonel olarak yapmak çok isterim. Şu anda bir nevi amatör olarak devam ettiriyorum.
Of. <laughs> Çok iyi.
Ama bu işi profesyonel olarak ve normalde sevilen kanalların içinde bulunmayı çok isterim.
Çarptık ve öldü.
İşte neyse, lafı fazla uzatmadan söyleyeyim.
Oh. Oh, güzelmiş.
Bugün birinci senemiz.
Oh. Sıkıştırdı beni.
Herkese hayırlı olsun diyorum.
Oh. Aptal sarı.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bizi takip etmek istiyorsanız Facebook sayfamıza gelebilirsiniz. Facebook sayfamız facebook.com/oyunklasörü isimli sayfa.
Geri zekalı.
O sayfaya girip beğen tuşuna basıp her şeyden haberdar olabilirsiniz.
Harbi geri zekalı ya. Doğru, ben ateş ederek polisler ateş edemezdi.
Ayrıca YouTube kanalımıza girip videolarımızı izleyebilirsiniz.
O hak verdi. Çünkü şuradan gideyim ben. 3 yıldız oldu. Hadi ölme sakın.
İyi ki varsınız diyorum.
Oo, çok güzel.
Birinci senemiz tüm herkese hayırlı olsun.
O helikopter falan geldi. Oo.
Görüşürüz.
Bir araba bulak ya. Araba araba araba. Ya ne yaptık ki biz? Ben ne yaptığımı bile bilmiyorum. Taksi de olur. O güzel. Yani şu helikopter çok fena ya. Nerede o helikopter? Hadi. Hadi çalış. Tam üstümde galiba, evet orada. Ha, çalıştı. Hoppa, şimdi kaç bakalım.